Bugün Kawasaki'nin ses getiren modeli Ninja Z X dört R R'la beraberim. Hadi başlayalım. Öncelikle bu videoya şu şekilde bir giriş yapmak istiyorum. R modeli ile R R modeli arasında doğru bilinen yanlışlar var. Bazı kullanıcılar R modelini iki silindir zannediyorlar. Ancak ikisi de dört silindir motor bloğuna sahip. dört yüz C C olmasına rağmen yetmiş yedi beygir güç üretebiliyor ve on beş bin devrin üzerindeki o çığlık sesi motosikletin neden bu kadar ilgi gördüğünü çok güzel açıklıyor. Bir başka bilgi de şu, bu motorun Asya pazarında iki yüz elli C C dört silindirli versiyonda bulunuyor. Fakat egzoz emisyon değerleri Türkiye'ye uymadığı için ülkemizde satılmıyor. Yani bizde gördüğünüz her Z X dört R ve Z X dört R R dört yüz C C olan versiyon. Gelelim R ve R R modelinde gerçek farklara. R R modelinde ayarlanabilir ön amortisörler var. Bu virajda daha sert girme, süspansiyonu pist şartlarına göre kişiselleştirme gibi büyük avantajlar sağlıyor. Arka tarafta ayarlanabilir ve daha gelişmiş bir amortisör bulunuyor. Ayrıca fabrikadan çıktığında Quickshifter üzerinde geliyor R R modelinin. Ancak R modelinde Quickshifter üzerinde yok. Onu ayrıca taktırabiliyorsunuz. Eğer bunun üzerinde Quickshifter olmasaydı ekstra tekrar bir Quickshifter taktıramıyorsunuz. O yüzden fabrikadan o şekilde geldiği bilgisini de aldım. Bir de şöyle bir bilgi var. R modeli ile R R modeli şasisi de aynı ve bütün, e, aslında dinamikleri motorda aynı. Sadece ön amortisörler R R modelinde ayarlanabiliyor. R modelinde de ayar yapılıyor ancak bu kadar hassas bir ayar R R modeli kadar yapılmıyor. Onu da eklemek isterim. Kısacası Z X dört R R dört yüz C C sınıfında mini superbike gibi davranan versiyon. Biraz da superbike'dan yola uyarlanmış versiyonu da diyebiliriz. Neden Dunlop kullanmamalıydı? Çünkü geç ısınan bir lastik. Tabii biraz süre geçtikten sonra ısınıyor ve güzel yolu tutuyor ama geç ısındığı için bence böyle bir motora bunları koymamaları gerektiğini düşünüyorum. Bu motorun performansına katkı sağlayan en önemli detaylardan biri de Ram Air hava girişi. Merkezden alınan hava yan kanallarla filtre kutusuna yönlendiriliyor. Bu sistemin tasarımında Kawasaki'nin efsanesi Ninja H ikiden gelen tecrübeler kullanılmış. Sonuç olarak yüksek hızlarda motora daha fazla ve daha temiz hava giriyor. Güç daha dolu ve sürekli geliyor. Her iki modelde de çekiş kontrol sistemi K T R C ismiyle geçiyor Kawasaki'de.
Sürüş modları Sport, Road, Rain, Rider modları yer alıyor. Rider moduna ek olarak yine sürüşte de bahsettiğim gibi sadece traction kontrolü kapatıyor, devre dışı bırakıyor. Rider modunu o şekilde kullanıyorsunuz. Arka teker neden kaydı, çok fazla güç verdim, niye tutmadı derseniz de bu sebepten dolayı. Hem ön taraftaki hem de arka taraftaki far sistemine bakacak olursak L E D farlar kullanılmış. dört nokta üç inç T F T renkli ekran kullanılmış. Ayrıca Bluetooth bağlantısı üzerinden telefonunuzla motorunuzu Rideology uygulaması üzerinden de eşleştirebiliyorsunuz. Ayrıca Kawasaki'nin klasik özelliği olan Eco modu belirli bir hız ve gaz açıldığında gittiğinizde devreye girerek daha ekonomik bir sürüş sağlıyor. Frenleme ve şasi Z X D N A'sı. Önde çift iki yüz doksan milimetre disk ve radyal monoblok kaliperler var. Bu frenler hem pistte hem trafikte tutarlı ve çok kontrollü bir frenleme hissi veriyor. Şasi tarafında ise iki model de benzer. Kawasaki'nin World Superbike şampiyonu Z X on R R'dan ilham alınarak tasarlanan hafif, dengeli, kafes yapıda bir çerçeve kullanılıyor. Özelliklerinden bahsettiğimize göre şimdi sürüş hissiyatından da birazcık bahsetmek istiyorum. Hemen sürüşümüze geçelim. Motorun üzerine bindiğiniz andan itibaren <laughs> çok değişik bir his hissettim. Yani böyle bir hissi daha önce hiçbir motorda almadım diyebilirim. Ee, belki C B R'da hissetmiş olabilirim. Bu arada Honda C B R hissi verdi birazcık da bana. Motoru bu arada çok beğendim. Böyle güneşli günlerde motor sürmek bana ayrıca bir keyif veriyor açıkçası. dört yüz C C'den ne beklenir? Ee, ben çok şey şu anda hissediyorum. Yani motorun sesi, gücü, hissi, e, tam anlamıyla Superbike bir motor kullanma hissini sonuna kadar veriyor bence. E, dört yüz C C deyip geçmemek lazım. V tipi gidon yapısı görüyoruz ve bu gidon yapısı da sürüş dinamiklerini ve oturuş pozisyonunuzu inanılmaz derecede değiştiriyor. Şimdi böyle bir motorda dik bir pozisyonda maalesef oturamıyorsunuz. E, tamamen böyle kapanmanız lazım motora. Kapanarak sürüş yaptığınız zaman motorla bütünleşiyorsunuz bir kere. Güzel bir motor yapılmış. Kawasaki'nin zaten motorları neyi istiyorsa onu veriyor motora. Ben daha önce Versys altı yüz elli ile bir uzun yol yapmıştım. Orada da Kawasaki ile sürüş yaptığımda o hissi almıştım. Sürerken hani o hız, hızı bile şeyle hissediyorsun. Daha atak, daha böyle gaza tepki verirken falan e, çok güzel hissettiriyordu. Böyle tam verdiğin gaza güzel tepkiler veriyordu. Frenleri beklediğimin aksine çok güzel. Yani arka frene bastığınız zaman mesela şöyle hızlıca bir gidiyorum. Çok basmıyorum ama basıyorum ya. Hani nerede e, durmam gerektiğini bana hissettiriyor zaten. Önle desteklediğim zaman inanılmaz harika. Öne bir kapanma var. Şöyle mesela yüz on sekiz kilometre hızla gidiyorum ve arka frene Şimdi dokunuyorum. Öne dokunduğum gibi kapanıyor öne doğru motor. Ama çok fazla bir yığılma yok ama bir hafif bir kapanma var. Bunun aksine de frenlemesi başarılı. Cam rüzgarı çok fazla zaten kesemiyor. Kısa bir cam e, olduğu için, spor bir cam olduğu için bu cam da yeterli olmuyor rüzgarı kesmek için. Ama şu anda mesela tam kapandım. Tam kapandığımda kaskımın yanlarından rüzgarı hissi alıyorum. Ama motor hakimiyetini çok fazla hissediyorum. Yani şu anda çok hakim olduğumu hissediyorum. Rüzgar beni çok da fazla etkilemiyor. Vites geçişleri çok yumuşak. Özellikle e, debriyajı gerçekten böyle kullanımı kolay. Sürüş modlarına hemen bir bakalım şöyle. Rider modunda vitesi attım. Evet, önümüze hayvan çıkabiliyor <laughs> böyle. Şöyle şuraya bir geçeyim. Arka teker atabilir. Çünkü T C S kapalı. Fazla güç verdiğimizde şu anda herhangi bir kayma vesaire yaşamadım ama muhtemelen virajda bunu yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Yani o modu kapattığınız zaman çünkü T C S devreden çıkıyor. Daha da fazla hızlandı. Yani şu anda sanki pistte kullanıyormuşum gibi. Aşırı güzel bir his şu anda yaşıyorum. Hemen durdum. Şöyle dörtlümü de yaktım. Şurada durayım. Tepede durdum. Şimdi e, mod değiştireceğim. Bu arada giderken mod değiştiremiyorsunuz. O yüzden onu da söyleyeyim. Rain modunu aldım. Rain moduyla hemen bir kalkış yapalım. Yani Rain modunda gücü kesiyor. Fazla güç vermenizi engelliyor bu arada. Bunu hissettim. Diğer bir moda hemen geçelim. Dörtlümüz yanıyor zaten. Şöyle bir dönüyorum hemen. Road modunu aldık. Road modunda evet. Oy. Road modu da bu şekilde. Bayağı bir e, hızlı bir şekilde yol alıyorsunuz. Gücü fazlaca hissediyorsunuz burada road modunda. Mod değişmediğini şöyle de göstermek istiyorum. Şu an mesela tuşa basıyorum. Modu değiştirmiyor. Onu da e, test etmiş olduk birlikte. Öyle bir güç hissediyorsunuz ki motorda. Hani e, daha önce kullandıklarım arasında gerçekten hani sınıfının en iyisi diyebilirim yani bu motora. Şimdi efendim tekrar bir sürüşümüzü değiştirelim. Road'dan şu an sport moduna aldık. Artık bakıyorum hemen son mod sanırım bu. Evet, dört tane sürüş modu var. Sport modunda da hemen bir kalkış yaptım. Oo, şimdi bu daha başka bir his verdi bana şu anda. Gücü, gücü hepsinde hissediyorsunuz. Bu e, çıldırtan bir mod <laughs> şu anda sport modunda çıldırarak gidiyor. Yani bağırıyor, çekilin yoldan diye bağırarak sizi şöyle götürüyor. Evet, sport modundan devam. Şu an hiç gaz vermiyorum. Of, bir şey diyeyim mi? Çok fena hissettiriyor. Yani böyle korkuyla mutluluk arasında gidip geliyorsunuz. Tamam. Yani şimdi bu motorla ilgili e, kafamda bayağı bir şey oturdu. Sürüş modlarını da böyle denemiş olduk. Sport modu daha böyle sport sürüşler yapabileceğiniz, daha böyle gücü siz kendiniz ayarladığınız bir mod aslında. Üçgen şunu da denemek istiyorum. Sıfırdan yüze ne kadar saniyede çıkıyor? E, bunu da görmüş olalım birlikte. Başlıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Evet. Gördüğünüz üzere bunu da görmüş olduk. Zor viraja girerken çok güzel yatıyor. Şu anda aşırı keyif aldım diyebilirim virajdan. Selesi yormuyor. Yormaması çok hoşuma gitti. Yani rahatlığı çok iyi. Detay çok hoşuma gitti. Buradaki boşluk. Oradaki boşluğa telefon tutucu ya da benim gibi böyle kameranızı bağlayabilirsiniz. O açıdan ben çok beğendim. Sürüşümüzü de yaptık. Özelliklerinden de bahsettik. Şöyle kısaca değerlendirecek olursam motor gerçekten hakkını veren dört yüz C C sınıfında gerçekten alabileceğiniz Superbike, Super Sport, Racing her ne diyorsanız artık alabileceğiniz bir çok iyi yapılmış, çok iyi dinamikleri olan bir motosiklet ve dört adet de sürüş modlarıyla zaten bu sürüşleri de bu modlarla da destekliyor. Ben motorun üzerine bindiğim zaman şöyle bir hissiyat aldım. Bindim ve şu şekilde oldum.
Ya dedim hani bu motor çığlık atıyor ve benim atmak istediğim çığlığı atıyor. Yani öyle bir his var ki üzerinde. Üzerine bindiğiniz andan itibaren oturduğunuzda bile o hissi alabiliyorsunuz. Benim için çok değişik bir deneyimdi. Kawasaki'nin böyle bir modelini ilk kez deniyorum. Zaten çok modelini denemedim açıkçası Kawasaki'nin. Bir Versys altı yüz elli kullandım. Bir de Kawasaki Z X dört R R'ı test etmiş oldum sizlerle beraber. Şimdi gelelim sele oturuş pozisyonuna. Hemen seleyi şöyle karşınızda da deneyelim. Evet, şöyle üzerine oturdum. Motoru dikleştirdim. Ayaklığımı kapattım. Ön taraf birazcık böyle ağır bu arada. Şöyle e, durduğu anda çevirirken biraz zor çevrilebiliyor olduğu yerde. Şimdi şöyle durduğum zaman zaten oturuş pozisyonumuz normalde bu şekilde. Trafikte de e, dururuz, kalkarız. Bir ayağımız frende olur, bir ayağımız yerde olur. Ve bu motoru, her motoru kullanırken bize bir kolaylık sağlar. Bunu da söyleyeyim. İki ayağımı değdirecek olursam hemen şöyle ayaklarımı yere koydum. İki ayağım da yere çok rahat bir şekilde değiyor. Herhangi bir zorluk yaşamıyorum. bir yetmiş boyunda şu anda yetmiş üzeri bir kiloya sahibim. Ön tarafta hareketli aynalar kullanılmış. Aynaları da içeriye doğru katlayıp dışarıya açabiliyorsunuz. Trafiğin içerisinde eğer böyle aralardan geçeyim, trafikten kurtulayım diye böyle bir düşünceniz olduğunda ayna yapısını burada da görüyoruz. Ve aynalar sürüş yaptığım zaman da gerçekten arka tarafı çok rahat bir şekilde gösterdi. Bu arada kullanım hissiyatımdan da şöyle çok ufak bahsedeyim. Motoru kullanırken gerçekten size bir özgüven geliyor. Sakın bu özgüvene kapılmayın bence. dört yüz C C sınıfına baktığınız zaman çok verimli bir motor. Gücüyle, kontrolüyle, hızlanmasıyla, o gaz tepkimesiyle gerçekten çok keyif verdi bana. Bu da benim kendi yorumumdur. Arka tarafa da bir sele yerleştirmişler. Artçı içinde bir küçük selesi var. Böyle bir motoru kullandığım için kendimi şanslı hissediyorum ve buradan da bu motoru inceleme fırsatı sağlayan Necat Motor'daki Necat abiye çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca saygılarımı da buradan da iletmek istiyorum. Kendisi otuz beş yıllık bir tecrübesiyle bu işi çok güzel bir şekilde yürüten bir esnaf. Mutlaka çayını kahvesini içmeye gidin. Necat abi tanımıyorsanız Fatih'te yeri. Necat Motor'a gittiğiniz zaman benim de selamımı söyleyin. Merve'nin selamı var. Videosundan gördüm abi geldim derseniz de beni de mutlu etmiş olursunuz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video sizlere yararlı olmuştur. Ben açıkça söylemek gerekirse bu motoru kullanırken çok keyif aldım. Sürçülisan ettiysek affola. Lafı fazla uzatmadan bu motorla ilgili beğendiğiniz, beğenmediğiniz özellikler varsa yorumlar kısmına mutlaka yazın. Merak ettiğiniz özellikler varsa ya da merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ayrıca kanalımı takip etmiyorsanız bana destek olmak için kanalımı takibe alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni takip etmiyorsanız takibe almayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lastiklerine de değinecek olursam Lanet olası Dunlop kullanmışlar dostum. Aman Allah'ım. Böyle bir motorda Dunlop mu olur? Diyecek olursanız maalesef ki olmuş. <laughs> Dunlop kullanılır mı böyle motorda? Bence Dunlop'u bu motor için koymamaları gerekiyorlardı. Neden mi mi? Neden mi? <laughs> Nedenini açıklayamıyorum. Gülmekten ağladığım bir video oldu.